Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bol bol kuş yolluyoruz. Esenler'den yiyen geldi bizim arkadaşlar.
Kapalı mı?
Şimdi tekrardan kuşçuluğa başlayacak.
Evet. Mesela ben bu kadar açık yerim var. Geri kalan komple.
Ne vereceğiz çırak?
Ne?
Şimdi çırağa vereceğiz abi. Çırak ne yapıyorsa şimdi yapacak.
Damızlık yerim var.
Varan bir.
Bir tane damızlık beyaz. Kutuyu getirsene. Kutuyu şuraya kenara koy. Arkadaşlar bunlar bizim damızlık kafa kuyruklarımız. Beyaz. Bir tanesi bu. Bakalım çırak ne dolduracak kutuya. Hah işte. Orijinal çaparımız. Kendi yavrumuz. Bu iki.
Hazır demişe de geldi.
Diğer beyaz kümezde mi? Gel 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 gel. Kümezde var mı beyaz? Bak bakayım. Bir takım da yavru Arap ver.
Bu makaslar bunu.
Bunlar da benim daha hiç uçurmadığım. Dişi erkek. İkisi de kendi markalı yavrumuz. Alev alev yanıyorlar.
Vallahi.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Şimdi ufak bir yem atalım. Şunları sokalım. Kutuyu al kenara. Gel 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 gel. At içeriye hemen girsin. At bizimkiler. Bak girdi beyaz. Ha şeyleri de vereceğiz. At at at. Gel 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 gel.
Kırmızılar var.
Bugün yeğeni doyuracağız arkadaşlar kuşa. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Yolda hazırlık.
Hadi.
Gel gel gel.
Ona ne lazım?
At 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 at. Gel. Gel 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 gel.
Buna ne lazım? Kelebek. Buna ne lazım? Kelebek. Elimize geçtiğini çeviriyoruz.
Hadi şu erkek de girsin. Hadi. Hadi kümes mes mes.
Mes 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 mes.
Girsene oğlum, niye girmiyorsun? Gel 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 gel. Şu tip de girsin arkadaşlar. Ya o kalsın dışarıda ya. Bango. Geç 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 geç. Geç sen uçma sakın. Hadi. Geç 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 geç. Bak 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 bak. Şşş, hey. Şu diğer beyazı da al.
Bir tane de çapar var değil mi?
Kapat. Kaç tane koyduk oraya? 4, 5.
4 tane.
2 Arap koyduk. Bir beyaz, bir çapar koyduk. 4 tane. Full kelebek. Şimdi şu kaplanı da yollayacağım arkadaşlar. Eşiyle beraber şu palla eşleştirsin onu. Evet. Şöyle 2 tane daha.
Şuna bakayım.
Vermeyelim.
Bunu bak, bunu öbür çapara gireceğim.
Tamam dayı.
Bak bu kart çapar değil bak.
Tamam. Tamam.
Yeşil boncuk olana değil.
Tamam.
Öbürüne eşleyeceksin onu.
Bak bu boncuksuz olan.
Sarı ile beraber bak.
Boncuksuz olanı vuracağım abi.
Hı hı.
Tamam.
Markalı olan var bak Cihan.
Markalı.
Tamam, markalı var.
Şu beyaz var ya, şu diğer beyazda ne var bakayım?
Onda yeşil boncuk var sadece.
Sadece yeşil var. Bu yeşili bu siyaha vuracaksın, tamam mı?
Tamam.
Bunların ikisini
Tamam. İkisinde
Yok, yeşil, ikisinde
takımı.
yeşil boncuk var.
yeşili var.
Heh.
Aynen yeşil boncuk var ikisinde. Tamam.
Bunların ikisini eş ediyorsun.
Tamam.
Kapat bu kolyeyi şimdi. Kenara al kolyeyi. Al al al. Kuşlar bir çıksın dışarıya. Gel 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 gel. Oturun oğlum. Oturun oturun. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Şimdi kırmızı girdi. Al onların ikisini de. Şşt. Sakin.
Bunun diğeri.
Markalı olan. Heh. Sakat olan değil değil mi? Sakat olan yavru bakıyor çünkü. Ha o burada, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir kırmızı bir de kırmızı kaplan. Onları da koyduk.
Bu da var ya.
Baksana şunun güzelliğine bak ya. Vallahi billahi. Koy onu da kutuya. Beyaz yavru. Evet. Kara gümrüklü beyaz yavru nerede? Onu da getir. Bu da yeğene gitsin.
3 haftadır o kuşu takip ediyorum ben.
Bak 3 haftadır takip.
<laughs> 3 haftadır o kuşu takip ediyorum ben o yavruyu.
Kaç tane oldu?
10 oldu. 9 mu? 9 10. 9-10 tane oldu.
9 tane. Hayırlı olsun.
Bir tane daha var.
Başka ne var? Palı koydun mu?
Daha var.
Ha bak pal var. Palı kaplana eşleyeceğiz. Gel gel gel. Ufak bir yem at ona. Yemlik kimde? Yemlik orada bu. Al onu da. Gelsin.
Gel.
10 tane sana kelebek. Gel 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 gel.
Bu düzeni mi anladın?
Gideceğini anladı ya. Gel gel. Hadi kümes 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 kümes. Hadi. Kümes. Hop içeri. Al onu. Konuyu kapatalım burada, yeter. Kuş kalmadı lan.
Ben de senin gibi
Evet arkadaşlar, bu kuş daha önce oyuna girdi. Oyunda kesti kendini.
Bakalım yavrusu nasıl olacak?
Bu kesti hem de öyle böyle değil ha.
Ulan yine
Dönek gibi geliyordu hızlı hızlı.
vallahi yine
Bunu kaplana eşle, yavrularını al.
olur.
Artık
Kırmızıya ne eşleyecek?
Kırmızıyı.
kırmızıyı.
Kırmızıyla kaplanı eşleyecek.
Aa, ona bir tane erkek kalsın o
Kırmızıyla kaplanı eşleyecek.
Tamam ayarlayayım ben.
şimdilik. Veya ayarlayabiliyorsan kendine ayarla.
Ayarlarım ya.
Şu an bende yok.
Beyaza gireyim ona olmuş. Bir tane beyaz alayım.
Neyden gelme beyaz?
Karabaşlardan.
Karabaşla pal gerilir mi? Gerilmez.
Neye gireyim? Şöyle alayım ona göre ayarlayayım.
Dönüş kuşu gir ona ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yap biliyor musun?
Direkt ona dönüş.
Bu dişi mi dayı?
Bu dişi mavi baş erkekle de dene bunu.
Yo, bunu benim şişe vurayım mı? Senden aldım.
Aa, vur.
Senden aldım ki şey yumurtlamıyor. Yavru herhalde. Bir türlü şey yapmadım.
O daha oturmamış.
Olabilir. Bunu ona gireyim mi?
Bunu ona gir.
Hem de onun yavrusunu almaya çalışıyorum.
He, mantıklı. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak mavi başta da deneyebilirsin bunu. Erkekle.
Şiş çok kızgın biliyor musun dayı? Bunu...
Tamam şeş. Bu da kızgın.
Tamam onu da şey yaparım.
Bunu niye şey yaptım biliyor musun? Özellikle bak benim bir tane erkeğim var bak şurada.
Hı.
Bu kuş da ondan ayrılsın diye başkasıyla eş almıyor.
Anladım dayı.
Bu da hem Araplardan birine gitsin kendine eş alsın. Çünkü ben...
Denerim ya. Mavi başta da denerim.
Ya direkt dönüş kuşuna gir bunu
He.
Ya şey, bizim şey güzel ya.
gitsin ya. Dönüş olarak bakacağım ben.
Hı.
Çünkü kara mavi zaten o.
Yani ben sevmiyorum öyle hani maviyle git onu eşleş. Ama senin dediğin gibi bak kaplana da girilir o kuş.
Aynen.
Kaplana gir git.
Kaplana eşle.
Kara mavi kuşu ya zaten o.
He.
Üstünde var ama sarılık falan da var.
Eşle güzelcene.
Çok güzel dönüyor benimkiler. Çok güzel artık.
Bak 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 nereye düştü ya.
Öyleyse buna gir. Bu da çok
İzledi kaç defa izledi lan.
Mavi şeş ya. Benim eski mavi şeşlere benziyor. Aksaçlının soyuna benziyor.
Valla.
Hı hı.
Vallahi.
Kalk oradan.
Geçen kendim burada 200 tam daha bugün tam bıraktım.
Uçurma. 2-3 uçurma. Öyle çok.
İyi lan. Azalttık ha. Vallahi maşallah. 10 tane.
7 getirdik.
7 getirdik. 10 tane yolladık. Yavrucaklarım var. Bak o kaplanın burada yavrusu da var ha. Aa bak. Kırmızıyla beraber. Bak.
Maşallah.
Görüyor musun? Millet şimdi böyle kuş yapmaya çalışıyor.
Kaplanla kırmızının altı mı böyle atıyor dayı?
Şeker olacak ya.
Aha.
Kırmızı kalemli şeker olacak biliyor musun?
O ben onları hiç ayırmam. Rengi güzel, çok tatlı.
Çok güzel bu şimdi.
Çok tatlı maşallah.
Bunun daha sazlısı da vardı. Öldü o soğuktan.
Direkt direkt kırmızı kalemli şeker olur.
Allah Allah.
Ha, direkt kırmızı kalemli şekeriler alacaksın. Anladın mı?
Çok güzel.
Hem dönüşleri artık ne çıkar ne çıkmaz orası da sana kalmıyor. Ben marka bile takmadım buna. Hop geç bakayım. Ne geliyor?
Bir şey geldi.
Lan. Bugün hiç kuş kaçak yok arkadaşlar ya. Bugün boş geçti.
Bugün bizden gitti.
Bugün biz kaçırdık.
<laughs> Vallahi.
Yapacak bir şey yok. Her gün şey olma. Hayvanlar şey oldu ha. Çok soğuk yediler.
Bir şey olmaz be.
Ama normal ya. 2 gündür doğru düzgün kümesi açmıyordum. Bugün de ilk defa uçmuş oldular. Güzel bir temizlik yaptık.
Siz de çıkın lan bugün.
Bazı arkadaşlar bizden kuş istiyor. Kimse yanlış anlamasın. Biz hani yabancı bir yere kuş yollamıyoruz arkadaşlar. Benim kendi yeğenim. O yüzden <clears throat> orayı yolluyoruz ki o da orada üretip uçursun.
Evet. Aynen.
Bana da kuş
Sana da vereyim mi? Sana kuşmuş yok oğlum. Sana zamanında çok verdik. Çok piç, piç oldular kuşlar.
Kim? Bir şey yok. Ama atmaca aldı abi, ne yapar?
Beni bağlamaz.
Biz gidip en azından başkasında değil. Öldü mü?
Bilmiyoruz işte.
Atmaca aldı mı?
<laughs> Bilmiyoruz. <laughs> Meçhul.
Atmaca aldı.
Bir gün soruyoruz. Evo şeyler ya diyor, şeyler kayıp diyor ya. Takım halinde kaybolmuşlar. <laughs> Takım halinde kuşlar yok ama hakikaten kaplan çok iyiydi. Kırmızı çapar mesela. Baya kuş kaybettik orada ya.
Atmaca aldı abi hepsini, yapacak bir şey yok.
Deli gibi. Hepsini atmaca yemiş.
Yani ben de yoktum, bilmiyorum.
İnşallah. Lan markalarıyla beraber yiyor mu acaba?
<laughs> Ben de yoktum. Ben de yoktum, bilmiyorum.
Heh. Bu da şehir dışına gidip geliyordu arkadaşlar. O yüzden şimdi o da bilmiyor net.
Ama dedik bildiğimiz atmaca.
He, bildiğimiz var var, yavruları var.
Ya yavruları var mı?
Soyu devam ediyor. Hatta bizde yok.
Yok burada.
Burada yok. Ama yakında istersek onlardan da buraya koyarız arkadaşlar.
Yolladık. Büyüyor, kırmızı büyüyor.
Kırmızı büyüyor.
Anası gibi büyüyor. Dişi çıkarsa olur.
Wow! Evet, kutumuzu verdik. Konumuzu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sen de.